Arkadaşlar hepinize merhabalar. Yapmak istediğim kamplardan biriydi. Fonksiyonlar son tekrar yapacağız arkadaşlar. İleri düzey birçok kazanımı sizlere anlatacağım, hatırlatacağım ve efsane sorular çözeceğiz. Tekrar edeceğiz ama konuyu anlatmayacağız arkadaşlar. Fonksiyonlarla alakalı konu anlatım kampı değil bu ama çok iyi bir tekrar yapacağız ve sonrasında çok iyi sorular çözeceğiz. Arkadaşlar fonksiyonlar kitabımızı da kampa katılan tüm öğrencilere, evet tüm öğrencilere hediye edeceğim. Zoom'dan online bir program olacak arkadaşlar. Yani istediğiniz zaman bana soru sorabileceksiniz. İstediğinizi danışabileceksiniz. Beraber soru çözmeye çalışacağız. altı Ocak Cuma saat sekiz ile on arası iki saatlik güzel bir fonksiyonlar tekrar yapacağız. Arkadaşlar bu kitabı çözmek isteyenler de istediği bölümü, istediği testi tekrar etmek için zaten bunun baştan sona konu anlatım kampında YouTube'da bulabilirsiniz. Zaten ben e, anlattım. Ama e, özellikle içerisinde müthiş fonksiyon soruları olduğunu, çok iyi tekrarlar yapacağımızı, grafik yorumlarından analiz sorularına, yani o kadar çok detay var ki arkadaşlar, yüz doksan iki sayfalık çok detaylı bir çalışma. Katılmak için tek yapmanız gereken sıfır beş yüz kırk dört yedi yüz doksan bir on iki elli dört WhatsApp'tan bana hocam kampa katılmak istiyorum yazmanız yeterli. Arkadaşlar noktalıyorum denemelerinden deneme tarzı soruları çözeceğiz. Akçalı yorumlarından fonksiyonların en orijinal ve bizi en çok zorlayabilecek sorularını çözeceğiz. Sınav ayarı işlerden sınavda çıkabilecek soruları ve sınavda daha önce Ö S Y M tarafından sorulmuş soruların benzerlerini çözeceğiz. Hatta arkadaşlar siz bu videoyu izlerken kanalda sınav ayarı üçlerin çözümünü de görmüş olacaksınız. Fonksiyonlarda Ö S Y M'nin sorduğu grafik yorumları başlıklı bu videoda bu on soru on numara size fayda sağlayacak. Biz burada özellikle arkadaşlar e, yani sadece şu görev soruları dörtteki tarama testinde bile sınavlık çok iyi sorular var. O yüzden bu kampa mutlaka katılmanızı istiyorum. Zaten ücretsiz. Kampa katılana da P D F hediye ediyoruz. Bunları neden yapıyoruz arkadaşlar? E, biz YouTube'a başladıktan sonra baktık ki öğrencilerimiz de bizi destekliyor, izliyor, takip ediyor. O zaman çok daha fazla bu işin içerisinde olmamız lazım. Ve hem de bu kitabı zaten güncelliyoruz. iki bin yirmi dörde hazırlanan arkadaşlar bu fonksiyonlar kitabının başka bir <laughs> versiyonuyla karşılaşacaklar. O yüzden biz de bu kitabı size hediye ediyoruz. Kendinize iyi bakın. Kampta görüşmek üzere. Hoşça kalın.